Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimizin üzerine, al ve ashabının üzerine salat ve selam olsun. Kıymetli dostlar, Fetih Suresinin 5. ayetinden devam ediyoruz. İnşallah. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Liyudhilel. Liyud diye galgale yaptık. Niçin? Dal harfinin üzerinde cezim gelince galgale yapılır. Harf titreştirilir. Liyudhilel. H, H harfini çıkarıyoruz. H, H. Liyudhilel müminine. Mü diye vurdurduk. Çünkü mim harfinin ötresi var. Mü. Hemzenin üzerine cezim gelmiş. Hemzeyi, elifi burada göstereceğiz. Müminine vel müminati vel mü diye yine vurdurduk. Aynı şekilde hemzenin üzerine cezim gelmiş. Vel müminati cennetin cennetin diye tutturduk. Niçin? Nun harfinin üzerine şedde gelince mislin ma'alunne olur ve tutulur. Cennetin cennetin tecri tin tecri. İki esre, iki ötre ve iki üstünden sonra T harfi gelince ıhva olur. Cennetin tecri tecri galgale yaptık. Aynı şekilde cim harfinin üzerine cezim gelince galgale yapılır. Tecri tecri. Hangi harflerde galgale harfleri? Gaf, T, B, Dal, Cim. Kutbu cidin harfleri. Tecri min tahti min te. Ne olur? İhfa olur. Burada olduğu gibi nun sakinden sonra T gelmiş. Min te. Ancak burada min diye dilimizi damağımızı yapıştırmıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve gunneli çıkarıyoruz. Min tahtihel. Tah ha harfi. Tah.
T ince, H kalın. Tahtihel enharu. Lam elif. Tahtihel derken lam okuduk. E derken lam elifin elifini okuduk. Tahtihel enharu. Nun sakinden sonra H harfi gelince ızhar olur. İhfa tutuyor, ızhar tutmuyor. Tam tersi. İhfanın 15 harfi var, ızharın 6 harfi var. Nun sakinden sonra veya iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra H harfi gelirse ızhar olur, tutulmaz. Okuyalım. En haru. Min tahtihel enharu. He ru. Ru kalın. Halidine. Ha. H harfini çıkarıyoruz. Halidine fihe. Birer elif. Fihe. Ve yükeffira. Ve yükeffira. Ra kalın. Ve yükeffira anhum. Nun sakinden sonra H harfi geldi. Ne olurdu? Izhar olur, tutmaz. Anhum. Anhum. An demiyoruz. Izharda tutmuyoruz. Anhum. Seyyiatihim. Burada hemzenin önüne hareketsiz elif gelmiş. Uzat diyor. Seyyiatihim. Seyyiatihim. Ve kâne. Ve kâne. Zâlike. Zel harfini bir elif uzatıyoruz. Çekme işareti gelmiş. Zâlike indallahi. İnde. Nun sakinden sonra dal gelince ihfa olur. İndallahi. Allah lafzını kalın okuduk. Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olunca kalın okunur. İndallahi. Hi'yi çekmiyoruz. Fevzen. Fevzen azime. Ayın geldi. Izhar harflerinden ayın gelince de tutmuyoruz. Fevzen azime. Fevzen azime. Ve yuazzibe. Peltekze. Ve yuazzibel münafigine. Münafiğine. Gaf kalın. Gîne. Ve yuazzibel münafigine vel münafikati. Münafikati.
Vel müşrikine ri esra olunca i okunur. Vel müşrikine kine kef harfi. Vel müşrikine vel müşrikati vel müşrikatiz tizza. Şedde geldiği zaman elif lam takısı okunmuyor. Tizzannine. Burası meddi lazım olur. 4 elif uzatmak vaciptir. Şöyle ki vel müşrike tizzannine vel müşrike tizzannine. Nunun üzerine şedde geldiği zaman nunu tutuyoruz. Meddi lazım olur. Zannine. Meddi lazım, meddi vaciptir. Bir daha okuyalım. Vel müşrikâti zannine billahi. Allah lafzını ince okuduk. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi esra olunca. B harfin esresi var. Bundan dolayı billahi. Hi zamirinden önceki harf çekiyorsa hi çekmez. Billahi. Zanne. Nunun üzerine şedde gelince misleyn ma'alun olur ve tutulur. Zanne sev'i. Zanne sev'i. Tığ dura var. Nasıl dururuz? Şöyle. Zanne sev. Sev derken hemzeyi gösteriyoruz. Meddi lin olur. Meddi lin nasıldır onu gösterelim. Meddi lin bir kelimenin ortasındaki harf, harfilin sakin olarak gelip harfin harfleri iki tane. Vav ve ye. İki tane lin harfi var. Vav ve ye. Sakin olacak. Kelimenin ortasında olacak ve üzerine sakin olacak, cezim olacak. Bir önceki harf üstün harekeli olursa, üstün harekeli, Y sakin, ondan önceki harf üstün, sat üstün, Vav harfi sakin, ondan önceki harf ha üstün, Vav sakin, ondan önceki harf nun üstün. Evet, önemli. Vakfedilip durulduğunda, durduğumuz zaman ve sayfada durduğumuz zaman, havfta durduğumuz zaman, nevmde durduğumuz zaman eğer durur isek, yani son harf sükunlu okunursa, son harf durulursa meddin olur. 2 veya 4 elif miktarı çekilir. Şöyle ki, eğer okuyup geçersek ve sayfi diye okunur geçilir. Hiçbir tecvid kuralı olmaz.
Ama F harfimizden durmak istiyoruz. Ve sayf. Y'yi çekiyoruz. F'yi çekmiyoruz. Ve sayf. Y harfi var. Sakin. Önceki harfi üstün. Min havf. Vav sakin. Ondan önce harfin harekesi üstün. F harfimizden duruyoruz. Durur isek meddilin oluyor. Min havf. Min havf. Vav'u çekiyoruz. Havf. Ve la nevm. Ve la nevm gibi. Biz buna meddilin diyoruz. Tecvid kuralı olarak. Burada da vav sakin, vav'dan önceki harfin harekesi üstün ve hemzenin üzerinde duruyoruz. Zannessev diye hemzeyi gösterdik. Aleyhim, a kalın l ince. Aleyhim de dal harfini de iratü de i. Dal harfini çeken elif var. Harfi metten elif. Sebebi metten hemze gelmiş. Dört elif uzatmak vaciptir. Meddi tabi olur. Böyle kırık elif gelince meddi tabi değil. Meddi muttasıl olur. Bitişik met. Meddi muttasıl olur. Dört elif uzatmak vaciptir. Uzatalım. Dairatü. Dairatü. Da değil. Dal harfi ince harf. Dairatüs sev'i. Dairatüs sev'i. Sev'i. Yine burada cim durağı var. Durmak istersek şöyle durulur. Meddilin olarak durulur. Dairatüs sev. Sev. Dairatüs sev. Ve ga. Gayın, gayın. Ve ga. Ga. Ve ga değil. Kardeşlerim. Ve ga zıybe. Tatlı kalın duy. Ve ga zıybe. Ve gadiballahu. Bellahu kalın okuduk. Çünkü ondan önceki harf üstün. Ve gadiballahu aleyhim. Aleyhim ve le'anehum. Hiçbir harfi çekmiyoruz. Ve le'anehum. Bu lam mı elif mi? Nereden biliyoruz? Sol tarafı birleşince o lam oluyor. Elif birleşmez. Bakınız burada elif gelmiş, aynı birleşmedi. Ve le'anehum ve le'anehum ve e adde lehum ve e adde lehum.
Hiç çekerimiz yok. Ve le'anehum ve e'adde lehum ve e'adde lehum cehennem cehennem. Nunu tuttuk. Misil maligunne oldu. Ve durduğumuz zaman da harfin harekesini vermiyoruz. Cehennem ve sâet harfi metten elif, sebebi metten kırık elif gelmiş, hemze gelmiş. Metni muttasıl olur. Dört elif uzatmak vaciptir. Ve sâet mesira, mesira, sı kalın. Mesira, mesira ve sâet mesira ve lillahi. Li diye ince okuduk. Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi lamın esresi var. Li. Ve lillahi ve lillahi cünüdüs semavati. Cünü bir elif çekiyoruz. Cünü düsse. Şedde olunca elif lam okumadık. Cünüdüs semavati. Mevati vel erdi. Vel erdi. Tığ dura var. Durmak istiyoruz. Şöyle durulur. Vel er'l. Vel er'l. Ra'yı kalın okuduk. Çünkü ra sakin olursa ondan önceki harf üstün gelmiş. Ra'yı kalın okuduk. Datlı kalın harf durduğumuz zaman hareke vermiyoruz. Sadece harfin varlığını gösteriyoruz. Vel er'l. Vel er er'l. Ve kâne. Ve kâne. Geçiyoruz. Ve kânallahu. Ve kânallahu. Yine Allah lafzını kalın okuduk. Çünkü nun harfinin üstünü var. Ve kânallahu azizen keskinze azizen hakime azizen ha iki üstünden sonra altı harften birisi gelmiş. Hangi harf onlar? Izhar harfleri. Ha gelince ızhar olur, tutulmaz. Azizen hakime. Azizen hakime.
İnne diye tuttuk. Niçin? Nunun üzerine şedde olunca, mimin üzerine şedde olunca tutulur ve mislin ma'al olur. Bunu artık biliyoruz. İnne erselne. Uzun eliften sonra yine uzun elif gelince medde munfasıl olur. Dört elif uzatılır. Harfi metten elif, sebebi metten de uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. Ayrı kelimeler. İnne ayrı kelime, erselne ayrı kelime. İnne erselne. İnne erselne. Ra'yı kalın okuduk. Ra sakin. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için kalın okuyoruz. Er, er, selnâke, nâke, şahiden, şahi, he ince okunur. Şahidevve. İki üstünden sonra vav harfi gelmiş. Vav niye harfiydi? Ma'al gunne harfi. Ve harf birbirine geçirilir ve tutulur. Şahidevve, şahidevve mübeşşiran ve mübeşşiran ve mübeşşiravve. Yine iki üstten sonra vav gelince idgam ma'al olur. Ve mübeşşirav ve nezira rav ve nezira ve mübeşşirav ve nezira litü'minu. Tü diye vurdurduk. Hemzenin üzerinde cezim gelmiş. Litü'minu billahi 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 demedik. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi esre. Hangi harf? B harfinin harekesi esre olduğu için Allah lafzını ince okuyoruz. Billahi billahi ve rasulihi ve ra sin ince harf. Sulihi ve rasulihi hi çektik. Zaten çekeri var. Ama çekeri olmasa bile ondan önceki harfin harekesi esre ise üstün ise çekilir. H zamiri. Ve rasulihi ve tu'azzi ruhu ve tu'azzi ruhu ve tu'azzi ruhu ruhu ra kalın ruhu hü çekmedik. Çünkü her zaman önce çeken vav var. O zaman çekmiyoruz. Ve tüvekki ruhu ve tüvekki ruhu Ve tüvekgi kaf kalın. Ve tüvekgi gı ruhü u ü ve tüvekgi ruhü T dura var. Nasıl durulur? Ve tüvekgi ruh ve tüvekgi ruh ve tüsebbihuhü ve tüsebbihuhü. Bakınız. Türkçe'de H'de H'de aynı harf yazılıyor. H harfi var. Ama H kalın, H ince. Gösterelim. Ve tüsebbihuhü hu hü hu hü. Bakınız. Bazı kardeşlerimiz hepsine U dememi söylüyor. Çünkü kalın harfler U, ince harfler Ü'ye yakın bir ses çıkarılır. Tam Ü değil de biraz kalın ama biz yine Ü diyelim belli olsun diye. Ve tüsebbihuhü bük ra tev ve esile bük ra tevve İdgam mali ne olur? Tevve İki üstten sonra vav geldiği için bük ra tevve e sile ve e sile si kalın ve esile bükratev ve esile. Sadakallahul azim. Evet kıymetli dostlar, başka bir derste buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun efendim. Sağlıcakla kalın.